Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok keyifli bir projeyle karşınızdayım. Elimle alakalı bir sıkıntım var. O yüzden eşim yardımcı oldu bu projede. Genelde evde masif ahşap türü mobilyalar kullanmayı tercih ediyoruz. Ve mümkün olduğunca ya kendimiz yapıyoruz ya da elimizde mevcut olan mobilyaları biraz değiştirerek kullanışlı hale getirmeye çalışıyoruz. Bu da onlardan biri. Yaklaşık 35 senelik bir vitrin var elimizde. Aslında babaannemin çok eskiden aldığı ve senelerdir sürekli aktif bir şekilde kullandığı bir vitrin. Çok ufak değişikliklerle aslında görünüşünde çok fazla büyük bir değişim olmadan çok daha kibar, çok daha zarif, kullanışlı, altına süpürebileceğimiz, içine daha çok eşya koyabileceğimiz bir hale getirmeye çalıştık. İzlediğinizde umarım beğenirsiniz ve sizlere de ilham olur. İyi seyirler. Tüm bu işlemleri açık havada yapmanızı öneririm. Öncelikle kapakları söküyoruz. Bunu yaparken şarjlı bir matkaptan yararlanabilirsiniz. İşlerinizi çok kolaylaştıracaktır. Ardından kulpları söküyoruz. Ve tabii ki camları çıkartıyoruz. Kapaklardaki menteşeleri sökmeden önce camları muhakkak çıkartın. Kapakların menteşelerini söküyoruz. Bunu yaparken yine şarjlı bir matkap kullanabilirsiniz. Eğer vitrininiz çok eskiyse ve şarjlı matkap çok zorluyorsa manuel olarak bir tornavida yardımıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Sıra geldi zımparalama işlemine. Ham ahşap bir vitrininiz varsa bu işlemi yapabilirsiniz. Bunun için şarjlı bir matkabın ucuna böyle yuvarlak bir zımpara aparatı takabilirsiniz. Ya da bizimki gibi çok zorlayan bir kalın cila varsa o zaman da elektrikli daha güçlü bir matkabın ucuna aynı aparatı takabilirsiniz. Tabii ki ince yerleri tekrar elimizle geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi zımparalama işlemimiz bitti. Kabaca böyle görünüyor. Alt taraf böyle boşluksa ayak takmadan önce böyle bir plaka monte etmeniz daha güvenlikli olacaktır.
Kullanacağınız vidaları yarıya kadar monte edin. Daha sonra bu vidalardan tutarak kolayca hizalayın. Ardından eğer şarjlı bir matkap yetmiyorsa daha güçlü bir matkabın ucuna vidalama ucunu takarak monte edebilirsiniz. Böylelikle önceden delik açmanıza gerek kalmaz. Ayakları da bu plakanın üzerine monte ediyoruz. Arka tarafı kapatmak için ince bir plaka daha kestirdik. Güzelce yerleştirip sonrasında çiviyle sabitliyoruz. Sıfır zımparayla güzelce her yeri pürüzsüz hale gelene kadar zımparalıyoruz ve temizliyoruz. Ardından pamuklu bir bezle vaksımızı sürmeye başlıyoruz. Bu vaks kanserojen madde içermiyor, o yüzden benim tercihim. Aynı zamanda mat. İyice yediriyoruz. Fazlalıklarının kalmamasını ve her yere gelmesini sağlıyoruz. Şimdi çok koyu görünüyor fakat bir gün sonra kuruduğunda tekrar ağaç eski rengine dönecek. Tek fark oluklarının daha net görünmesi olacak. Cilalama işlemi bittikten sonra menteşeleri yerlerine oturtuyoruz. Kapakları da taktıktan sonra cilalayabilirsiniz. Bu daha kolay olacaktır. Ama öncelikle gövdeyi bitirmeniz gerekiyor. Sonrasında istediğiniz ölçüde pimlerinizi yerleştirip raflarınıza oturtabilirsiniz. Son olarak camlı kapakları da takıyoruz. Camları takmadan önce kapakları cilalamayı unutmayın. Hatta kurumasını bekleyin. Kulpları da taktıktan sonra dolabımız hazır.
Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için de bir fikir olmuştur. Biliyorsunuz ki aslında çevre kirliliğinin en büyük sebebi çok fazla tüketici olmamız. Halbuki eskilerin yaptığı gibi biraz dönüştürerek, elleyerek birçok şeyi tekrar kullanılabilir hale getirebiliriz ve farklı fonksiyonlar yükleyebiliriz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı bırakmayı ve daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.